Evet arkadaşlar. Bir kazlarımıza yeşillik attık böyle. Hem orada. Benim şurada bir saksım vardı uzun. İki tane. Şöyle bir tane buraya attık. Bir tane de buraya attık. İşte bir tanesi içine girmiş oturmuş. Oh, yatarak yani yemede yanında yat derler ya. Ah işte bu keyfe bak. İçine girmiş o yumuşak şeye, otların içine. Oturmuş orada yiyor. Ötekinler de yiyor zaten. Sadece şu lamba takılı. Şöyle o da, şunu şöyle çeksem nasıl olur diye bakıyorum da. Evet. Çektim şimdilik. Şimdi birazdan zaten masaya geçeceğim. Oradan devam edeceğiz. Konuşacağız. Şöyle ben bir şeyimi astım. Yemimi. Şuraya inşallah şu şeylerin içine bir tane zaman rolesi sipariş vermiştim. İşte bugün ya da yarın gelir. Onu da şey yaparız. Burası kaldı şöyle. Şeyimiz yetmemişti. Plastiğimiz şu tavan altlığımız. Talaş attık ama talaşı biraz biraz ıslatmışlar tabii ki. Yani bir hafta sonra falan bu talaşı değiştirmek lazım ama bakalım etraftan talaş bulabilirsek alacağız. Velhasıl arkadaşlar keyifler yerinde burada. Herkes şeylerini, vitaminli sularını içiyor, otlarını yiyor. Yemleri zaten var. O yemliklerde de var zaten şu anda. Askıdaki yemlikte bakayım var mı? Şöyle bir bakalım. Korkmayın çocuklar, korkmayın, korkmayın. Evet, burada daha var. Çocuklar korkmayın. Çok ürküyorlar. Evet, yemliklerde de var yemler. Velhasıl sular dolu. Sular her gün değiştiriliyor. Her gün vitaminli su konuyor. Probiyotik konuyor sularına. Yemleri her gün tazeleniyor. Yemlikler her gün tazeleniyor, temizleniyor. Şunları bir düzelteyim. Yamultmuşlar şeyi, döküyorlar. Şöyle, evet, tamam, birazcık böyle karıştı burası ama ben şimdi buradan çıkayım artık. Ben buradan çıkayım. Biz orada masada devam edelim en güzeli. Şimdi buradan bir kapatalım.